I've been zoning, I've been zoning.
Selam Salvatore ailesi. Videoya şöyle 2 saniyenizi ayırıp bir beğeni atarsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız yeni ve çılgın videolardan ilk haberdar olan siz olacaksınız. Bunun için tekrardan teşekkürler ve iyi seyirler. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bugün Saber oynuyorum. Karşı takım güzel pick atmış. Hızlı bir şekilde rotasyon atıp lane'leri düşürmek adına bir kahraman almam gerekiyordu. O da Saber çünkü hani baktığınız zaman Hyper oynayamayacağız. Yani 3 gezemeyeceğiz çünkü Johnson'ımız var. Ne yapacak? Gidecek içine birini alacak. Devamlı combo atmaya çalışacaklar. Yani ben de genel olarak ormanda veya orada burada tek kalacağım. O yüzden tek başıma bir şeyler yapabileceğim bir kahraman gerekiyordu. Ben de Saber aldım. Yani herhangi bir şekilde 4 level'da atabildiğim ganklerde, gittiğim lane'lerde kill çıkarabiliriz böylece. Birine ulti attığımda takımda desteklerse orada veya herhangi bir oyuncu garanti kill çıkarabiliriz. Böyle böyle sola kill'ler de atabilirim. Arabada sağdan soldan birileriyle çarpıp kill toparlarsa maçı kazanabiliriz diye düşünüyorum. Buz pençesinde kalsın. Bir tane armor bot alınabilir. Veya bir bekleme süresi botu da alınabilir. Bilmiyorum. Bakacağız ona duruma göre. Hemen almayacağım ama. Ormanlarda ve nehirlerde hız veren amblemden girdim çünkü. O da gözüküyor mu? Bakayım göstereyim. Aynen hız canavarı arkadaşlar. Ormanda veya nehirlerde ekstra %15 hareket hızı veriyor. Yani ganklere gideceğim zaman epey iyi bir hareket hızı. O yüzden ayakkabıyı hemen büyütmeyeceğim. Avcı darbesi alacağım onun yerine direkt. Okey. Yenilenmesi de bozuldu. Daha fazla devam etmenin alemi yok. Benim redime giderler mi diyorum. Gitmediler. Nice, aldım. Darlar mıyız? Ne yapacağız? Çıkalım ya. Toplanıyorlar buraya. Gideyim bufflarımı döneyim. Bu saldırı hızını ormanları daha hızlı kesmek için alıyorum. Gayet işlevli oluyor. Ufak bir şey alsanız bile kafi. Bir de arkadaşlar Saber hani böyle fight'a gireyim işte oradan ona sekeyim oradan buna sekeyim yapabileceğiniz bir kahraman değil. Nasıl bir kahraman? Gidersin birini solo düşürürsün, pusu atarsın, işte lane'lere gank atarsın falan filan bir yere kadar taşırsın ama oyun uzadıktan sonra birine fokus attıysan oradan ya ölü çıkarsın ya da takımın seni kurtarması gerekir. Böyle mevzular var. Aldous'un kasılmasını pek istemiyorum. Ona oyun oynamaya çalışacağım bakalım. Ama açılacak gibi de değil. Epey bir geriden oynuyor. O yüzden Turtle ya da Lancelot'u fokuslayabiliriz.
Çok güzel. Birazcık da buna vuralım. Nice. Hemen bir mavimi alayım. Şu ayarlardan şunu varsayılana çekeyim de. Bazen skill iptal etmeye çalışırken yanlışlıkla bastığım oluyor. Yanlış yere konumlandırdım, onu unuttum düzeltmeyi de. Kankalar. Ben ayakkabıyı sonra büyütecektim. Ne hikmetse aldım gitti. Geliyorum. Alıyorsa darlayın kanka, niye aldırıyorsunuz? Aradan o ufaklığı da kestim. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Araba delidir. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi rakip oyuncu Turtle'a girdiği zaman ben üstteysem veya bir şeyle uğraşıyorsam takımımın tankı veya büyücüsü gidip o adamı birazcık darlaması lazım. Peşlemesi lazım ki rahat Turtle'ı alamaz. O yalansın orada. O süreçte ben yetişeyim, o Turtle'ı çalma şansım olsun diye ama ekstra başka şeylere vakit harcadıkları zaman o adam o Turtle'ı kaymak yer gibi alır gider yani, söyleyeyim. Ya moruk girin artık, gözünüzü seveyim ya. Heh, gir şöyle ya. Ne kasmışsa kemer alıyor Turtle'ı, tekleyemedim diyorum ben de. Angela'ların savaş. Angela'sı iyi olan kazansın. Adamlar üstte can veriyor. Novaria kalkmış benim buff'ı çalmaya çalış. Söver misin yarına mı bırakırsın? Adamların orada ölüyor moruk. Okey. Saflaştığını aldım. Hadi bakayım bir salla bakayım. Yok ya. Tam helal lan diyecektim. Diyemedim. Nice, o çarpı atmak zorundaydım ya. Lancelot'un da çok az canını bıraktım.
Bekliyormuş beni. Güzel de hoşladı. Helal olsun çocuğa. Ben ona plan yaptım. Bir anda çalıya girip refleks vermeden ulti atayım diye. O da benim orada olduğumu görmüş. O da counter plan yapmış. Buraya gelir bana ulti atar, elim W'de kalsın diye. Böyle oyuncuları severim moruk. Akıllı olacaksın, akıllı. Orada o hareketi yapmasa ölecekti bana. İkidir Turtle aşağıda çıkıyor. Oynamak istiyorum buraya ama. Kanka gel bir ağız tadıyla tosbağa keselim ya, gel. Alalım şunu artık. Sonra gideyim üstte oynayayım ben de rahatça. Bas W'nu. Hop, ava gidersin, avlanır gelirsin kardeşim. Nice. Şuradan bir iddinizi de ver bana. Pusu attığım yerde iyi hasar atayım. Tamam, safını aldım yine. <laughs> Adamın sadece üstüne yürüdüm ha. Nova, saf. Karşıda Angela var diye üzülmeyin. Bizde de var. Şimdi gidem rahatça buff'ımı falan alam, toparlayam oraları. Sonrasında midde bir fight atıp mid'i açabilirsek harika olacak. Oyunu bayağı bir lehimize alırız. Zaten kanat kulelerden hepsini açmışız. Bence Irithel üstte farmı isteyecektir ya. Dur bakalım. Herkesi midde görünce üstten bir farm isterse keseceğim onu. İstemedi galiba. Tamam. Nice, değerlendirildi. Yetişemiyorum slow'dan. Şöyle farmları toplu toplu kesmesi çok güzel oluyor ya. Kaymak gibi.
Bu arada farmım ne durumda? Oy, aşağı yukarı adama 2-3K fazla farm farkı atmışım. Bu çok iyi bir şey. Beni de al, beni de al. Beni de, beni de. Kaçırdım. Arabayı kaçırdım. Beni burada bence gördüler ama. Oğlum çok sert vuruyorum ya. Acayip sert vuruyorum ya. Bu nasıl bir hasar? Bu arada dışarıdan gelen ses geldiyse eğer sakın dalga geçmeyin. Böyle vuu vuu diye bir yerden bağırıyor arada burada. Videolara da geliyordur sesi. O eskici arkadaşlar, adam hastaymış. Dilsiz diyorlar. Konuşamıyormuş. Öyle bir sorunu varmış. O yüzden o da o şekilde seslendiği zaman anlıyoruz ki eskici gelmiş. Alıştı bu mahalle artık. Öyle dalga falan geçmeyin. Günah, ayıp olur bir de. Çünkü bazen arkadan gelen seslere kulak veriyorsunuz. Çocuk bağırıyor, bilmem ne bağırıyor diye yazıyorsunuz. Bunda öyle bir şey yapmayalım. Sen onu kes kanka, ben şuna çarp atacağım. Kaçamasın diye. Birazcık geri çıkıyorum bilerek. Bu bizi aşacak çünkü. Nice.
Ult is ready. Good game. Unstable network.
Unstable network.
Ult is not ready. Good game.
O W'yu kullanacaksın.
Not ready.
Kullandı.
Good game. Ult is not ready.
Angela'nın bir adama verdiği hızı ne bileyim BMW'de bulamazsın, Mercedes'te bulamazsın ya. Çarpı bildiğin baştan tasarlıyor resmen. Beni de, beni de. Gene kim bindi içine ya? Haşırt. The Blackboard. Sana gelecek, bana mı geliyorsun? Uzak dur, sana sekmesin. Ananı arvadını. Yey. Vuruyormuş. Bitmez ya. Eritel tutar öyle. Hepsi sırayla doğuyor. Hiç kule vermemişiz ama maşallah. Yani iyi bir şey bu.
Bak ismini Herkül yapmasan, Johnson yapsan orada çarpardın. Bu aralar oyunda çok fazla Johnson isminde Johnson oynayan insan görüyorum. Ve şerefsiz gibi oynuyorlar.
Wait for me.
Sen red'i alabilir misin? Alırsın, senin skorun iyi. Sana salınır. Dedim ve birazdan gidecek. İlk burnu ölecek. Genelde öyle oluyor. Ama onu salmam kanka. Ya bir vurmayın lan şuna. En sevdiğim şey ya. Aha kaçamaz lan. Hepimiz buradayız. Kimi uçacak? Gel oğlum gel. Uf, çok hasar yedim Lancelot burada. İçine de Angela'cığı girmiş bir tanesi. Beyler Lord var, Lord. Lordumuz var, Lordumuz. Kaç. Maşallah iyi vurdum da. Gene Aldous'a denk geldik ya valla. Oyun bitti mi? Çok güzel. Oo süper lan. Öldüm diye ben herhalde dedim maç uzayacak. Şeyler olacak. İyi bari vurmuşlar kuleye. 17. yıldızımızı alalım bakalım. Solo rank devam. 9-2-7 oynamışız. Ben Johnson'dan bir şey anlamadım, onu da söyleyeyim. Johnson'ın ne işe yaradığını da anlamadım. Ama araba sürdü adam, piyasa yapmaya girmiş. Hak veriyorum. Ben buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Bu maç Popol oynuyorum. Karşı takım birazcık kanser pik attı. Nana'sı, Natalya'sı, Valeri falan filan hep böyle bir sinir bozucu pikler var karşıda. Gayet iyi, güzel, zorlanacağız biraz. Nolan kahramanı seçilmiş. Geldiğinde niye bilmem meta olmadan olan ya. Bence çok güçlü. Bence insanlar tam olarak kavrayamadı ve anlayamadı Hero'nun mekaniğini. Anlayamadıkları için de iyi oyun kuramadılar diye düşünüyorum. Ama bilen insanlar için gerçekten çok güçlü bir kahraman. Hatta girdiğim sıralı maçlarda, normal klasik maçlarda da Nolan'la maç kaybetmedim şu ana kadar. Bilmiyorum, bence güçlü. Ultisindeki saflaştır özelliği olsun. Yarıklar birleştiğinde vurduğu hasar olsun. Etkili bir kahraman ama neyse. Karşımızda şu anda Hanabi var. Bakalım. Hayda, sen nereden çıktın lan? Dolaşımcı mısın sen? Bu dolaşım almış. Bu da dolaşım almış. Biri satacak o zaman. Karıştırmışlar trafiği.
Ya aslanım. Çok ciddi sıkıntılarım var senin ha bak. Bende köpek de var bir tane. Höst. Ne bastı öyle o? <laughs> Neydi bu şimdi? Tam <laughs> Oğlum ne yaptın la? Böyle bir sonuç hiç beklemiyordum ama neyse. Şimdi şu fırtınayı ver bakalım. Base atsam mı acaba? Atmasam da olur. Şurada böyle masum masum beklesem. Şuriken seker mi? Sekmiyor. Tamam. Nasıl olsa köpek var. Biz gitmesek de o gider. Isır oğlum ısır. Isır ısır ısır. Heh. Bak köpeğimi öldürdün. Lan bir dur be aman. Üh anasını be, ne sektin ya. Oğlum nasıl bir hasarım var birader. Vallahi hiç insafı yok ya. Sekecek şimdi bak. Eyvah eyvah. İlhamı basınca kavuruyor. Bir de kaçmaya çalışıyorsun, köpekten <laughs> şuriken geliyor ya. Ay ay. Dost musun düşman mısın lan köpek? Şuriken getiriyorsun üstümüze. Hareketleri kes elemanın ya. Vallahi şaka gibi. Adam kuleyi açtı moruk, kuleyi. Söktü götürüyor, bildiğin söktü götürdü yani. Ay iyi bari. Natalya iyi geldi. Farmda geçti eleman beni ya. Tipi kessene. İlhamı basıp sadece karşımda duruyor. Tarıyor beni, hasarım çıkmıyor elemana. Bu neymiş? Bu fazlalıkmış.
Attack the Lord. Attack the Lord.
Benim kuleyi yalan ediyorlar.
Bir trade daha girsek İlhami yine geldi bunun.
The enemy has slain the turtle. Initiate retreat.
Bay bay.
Have slain an enemy.
Kuleni bir açam da görsen. Natalya gelecek ya. Aa, gelmiyor. Şimdi yolda geliyor. Bence fokuslamayın, toplanıyorlar buraya. Adamlar iyi bir fark atmış size, baksana farmı yüksek baya. Kesemeyiz.
Our turret has been destroyed.
Base atmam lazım.
Team destroyed a turret. Has been slain.
Hanabi buradan epey bir saldıracak gibi duruyor. Görünen o yani. Burayı salmayacak.
Ally has been
O yüzden onu frenlememiz lazım burada. Yoksa buradan açar yani, devam eder.
slain the turtle.
Nice, güzel. Kulemi açmam lazım hemen. Natalya nerede bilmiyorum ama.
Şu Nolan'ı keserim lan ben. Mavisiz hiçbir şey o hero şu an. Tuttum. Bana kaçış yolları gözüktü. Natalya bir yerlerden çıkar. Şöyle Matilda'nın yanına doğru bir gidelim bakalım. Nice. Çok hero oynuyor Hanabi ya. Daima saldırı. Adamda hiç geri vites yok. Devamlı saldırmaya çalışıyor. Tam iyi güzel ilhamla tarıyorsun da. Öyle dönmez bu devran kardeşim. Oğlum ne salak saçma insanlar var şu dünya. Ettiği küfürlere bak ya. Kafayı yiyeceğim. Eşek desem eşeğe hakaret. Hayvan desem hayvana hakaret.
Ya köpeğe çarp attı adam ya. Bunu da ilk defa gördüm yani. Köpeğe çarp atanı ilk defa gördüm. Isıttırdım elemanı ama.
Killing spree.
Hadi oğlum bir de onu ısır. Allah seni. Güzel.
Legendary.
Vur oğlum kuleye bitsin. Çok güzel. Acayip bir maçtı ya. Sıktı beni. Bayağı sıktı yani.
Victory!
Gelmiş adam karşıma. Hedef tahtası gibi vur bana diyor resmen. Güzel, MVP'mizi de almışız. Valla solo rank bir garip oluyor arkadaşlar. Ben tavsiye etmiyorum. Hani oyunu zaten artık eskisi gibi eğlenceli değil. Çok fazla bozukluk var. Çok fazla sistematik sorunlar var. Her konuda bir çürüğü var yani oyunun ama hani az da olsa eğlenerek diyorum bir şeyler yaparız diyorsanız 3 girin. Veya sevdiğiniz bir arkadaşınızla duo girin. Veya takımsanız 5 girin. Ama solo girmeyin. Solo girerseniz şu oyuna gerçekten çok sinir olursunuz ve sıkılırsınız. Eğlence platformu olmasına rağmen adamı darlıyor. Yani bazen karşısı çok bot gibi geliyor. Aha şu an oldukları gibi. Ve bu sürekli oluyor. Mesela videoları bu şekilde çekmek istemem normalde. Her zaman bir çekişme olsun. Kazanayım kaybedeyim isterim ama solo rank girdiğiniz zaman bu şekilde maç çok oluyor. Ve saatlerce uğraştığımız zaman bu tarzda videolar atmak zorunda kalıyoruz bazen. Çıkmıyor çünkü. Ben dediğim gibi duo trio girin. Birazcık keyif alın derim. Benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.